Merhaba arkadaşlar, bugün merhaba arkadaşlar, bugün size para kazandıran yeni bir uygulama tanıtacağım. Uygulamamızın ismi BEE Network. Hemen giriş yapalım. Bee Network'a giriş yaptıktan sonra şurada arı gibi bir şey var.
Konya merkezde Açık Çarşı Cadde Mağazaları konseptiyle bir evin tüm ihtiyaçlarını bir arada bulunduracak Home Story Cadde Mağazaları yirmi Ağustos'ta satışta.
Referans kodumu gire-, girerek siz de kazanmaya başlayabilirsiniz.
Siz de Home Story'de yerinizi alın, fırsatı kaçırmayın.
Yani yapmanız gereken tek şey şuradaki yirmi üç nokta elli dört elli üç var ya, oranın üzerine bir kez tıklamak arının üstüne.
Tepekent Bulvarı güvencesinde. Türkiye'de tek. Aracınızı değerinde satmak için Gelin araban nokta com'a TwingSat ile arabanızı değerinde satın alalım, paranızı Twing hesabınıza yatıralım.
Günde bir defa tıklıyorsunuz, o kendi kendiliğine kazandırıyor. Referans kodum olarak da şurada diyor ekstra yüzde yirmi beş bonus ve takımınızda bir aktif madenci kazanın.
Konya merkezde Home Story Cadde Mağazaları yirmi Ağustos'ta satışta. Home Story'de yerinizi alın, fırsatı kaçırmayın.
Davet etmeye başladığınız zaman şöyle referans koduma kayıt olurken
Öğretmenin hayatında dersler, konular, testler, sorular, notlar, formlar, daha neler neler var.
eğer siz bu referans kodumu girerseniz ücretsiz bir, bir tane bir edineceksiniz.
Şimdi hepsinin kolayı var. Moya Eğitim Setleri hemen Katlanabilir kumaş özelliği sayesinde renk değiştirebilen, evinizin ortamına uyum sağlayan tasarım ürünlü klima Auri.
Yani referans kodumu alta bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz Bee Network'a. Bu kodu girdiğiniz an bir B kazanacaksınız. Yani günde bir kez şu arı kısmına tıklıyorsunuz ve telefonu uygulamayı kapatıyorsunuz. Şu an benim sekiz yüz yetmiş iki tane B coin'im var. Bee Network. Anlatacaklarım bu kadar. Referans kodumu girebilirsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım. Teşekkürler izlediğiniz için.